Merhabalar, Dilekle Dile kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, pratik, 10 dakikada masanıza getirebileceğiniz sağlıklı, karaciğer dostu enginar mezesiyle geldim. Ben bu mezeyi çok seviyorum. Neden? Bir kere çok pratik. 2. Malzemeler hemen basit, evimizde olan malzemeler. Pişirme derdimiz yok. İşten mi geldiniz? Ani misafiriniz mi var? Yemeğe geliyorlar. Hemen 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 2 dakikada yapıp masaya getireceğiniz güzel bir meze. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle benim difrizimde bebe enginarlarım vardı. Onları şöyle ince ince doğramakla işe başlıyoruz. Ben bu mezeyi ilk defa çok sevdiğim bir arkadaşımın restorantında yemiştim ve gerçekten yemelere doyamamıştım. O gün bugün de bu mezeyi yaparım. Sunduğum bütün misafirlerim de bugüne kadar çok beğenmişlerdir. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Sizlerden ricam, lütfen denediğinizde yorumlarınızı yazar mısınız? Yani eleştiri yapın, yorum yazın, düşüncelerinizi, fikirlerinizi söyleyin. İnanın benim için de çok faydalı olacaktır. Çok mutlu olacağımdan emin olabilirsiniz. İşte bu şekilde enginarlarımızı ince ince doğruyoruz. Ve doğradıktan sonra bunları servis kaseme alıyorum. Hemen zaten hiç fazla tabakta kirletmeden direkt bir kasede enginar mezemizi yapmış olacağız. Bu arada sizlerin de değişik enginarla alakalı tarifleriniz var mı? Bana yazarsanız onları da çok okurum, değerlendiririm, çok da sevinirim. Acaba sizler neler yapıyorsunuz? Ben enginarı çok seviyorum. Enginarın pişmiş veya çiğ olarak her türlüsünü seviyorum. Lütfen enginarla ilgili bana yazın. Evet, şimdi son enginarımı da böylece kestim, bitti. Buradaki püf, enginarları mümkün olduğu kadar ince kesmeye dikkat edelim. Burası çok önemli. Çünkü Yerken biraz daha yumuşak olması gerekiyor. Daha bir leziz oluyor. Şimdi çok az şöyle bir tutam tuzla şöyle fazla ezmeden tuzu enginarlara yediriyorum. Fesleğen ve dereotlarını şu şekilde kesmeyi seviyorum. Çünkü çok toz gibi olmasını, bulamaç gibi olmasını da istemiyorum. Ama yine bunu çok ince doğrayacağız bunları. Bu mezenin özelliği budur. Evet sevgili dostlar, aslında mezemiz bundan ibaret. Bir de başka bir husus da bu meze zeytinyağını çok seviyor. Zeytinyağından yana cimri davranmayalım. Çünkü bunun bütün tadı zeytinyağında. Onun için zeytinyağını az koymamaya dikkat edelim. Buradaki olay budur. Bakın şimdi şu şekilde ezerek fesleğen ve dereotlarımızı şu şekilde küçültüyorum. Bayağı hem de yani küçültmenin ötesinde bayağı bayağı özelliği budur. Evet. Bakın. Evet, birazcık çok olmasa da uğraştırıyor ama inanın netice o kadar güzel ki. Vallahi benim çocuklar çok seviyorlar. Bayılıyorlar bu enginar mezesine ve ben çok sık yapıyorum. Evet, işte oldu. Evet, bu kadar. Ben şimdi şunları şöyle, bakın ne kadar pratik. Yani düşünsenize, bir çay demlenene kadar bile sürmeden çok şaheser bir salatanız, mezeniz artık ne derseniz hazır. Evet, şimdi burada 2-3 diş de sarımsağımız var. Sarımsaksız olmaz. Bunun lezzeti sarımsakta. Şu şekilde sarımsaklarımı da eziyorum. Evet. Sarımsaklarımı da veriyorum. Pratik. Limon suyu.
Zeytinyağım. Bir parçacık da tuzum ve artık salatamı karıştırabilirim. Evet değerli dostlar, mezemizi karıştırmaya geldi sıra. Verdik bütün malzemelerini ve güzelce yediriyorum. Evet, bakın o kadar güzel bir hal aldı ki zeytinyağının miktarı, dereotu, fesleğen, sarımsak, limon hepsi birbirine güzelce karıştılar. Müthiş güzel kokuyor ve çok sağlıklı. Şimdi sunuma geçebiliriz. Evet, sunum zamanı geldi. Hazır. Evet, mezemiz şöyle. Bakın rengin güzelliğini. Fesleğen ve dereotunun buluşması şu şekilde. Lütfen deneyin ve yorumlarınızı yazın. Fikirlerinizi, farklı tariflerinizi bekliyorum. Hepsini teker teker okuyacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Lütfen esirgemeyin, yorumlarınızı yazın. Mezemiz hazır. Çok güzel bir meze, denemenizi öneririm. Afiyetle. Şimdi tadım zamanı. Evet. Bakalım nasıl olmuş. Görüntü harika. Kıvam harika görünüyor. Lütfen deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Tariflerinizi bekliyorum. Evet, bir tarifin daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna basmayı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Afiyetle kalın. Yeni tariflerle hep birlikte olalım, hep buluşalım. Hoşça kalın.